Logitrans kapsamında gerçekleştirdiğimiz Tea and Talk görüşmelerinin bu sefer konuğu bir sivil toplum örgütü, Ağır Nakliyeciler Derneği. Gökhan Bey, yönetim kurulu üyesi olarak hoş geldiniz Tea and Talk görüşmesine.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, hoş bulduk.
Kısaca önce AND'den, Ağır Nakliyeciler Derneği'nden hızlı bir şekilde söz edebilir misiniz?
Tabii ki. Ağır Nakliyeciler Derneği, ağır nakliye ve gabari dışı taşımalar yapan firmaların temsil eden bir dernek olarak kuruldu. 2016 yılında kurulduk. Bu 2016'dan öncesi de var tabii ki. 2016 biz bu derneği kurma sebeplerinden biri diyelim. Biz sektörümüze hitap eden bizim kanun ve yönetmeliğimiz yoktu.
Yoktu.
Biz 2016'dan herhalde bir 5 sene önce diyebilirim. Belki daha da öncesi vardı ama ben 5 senelik bir sürede katıldım. Biz bu yönetmelik çalışmasına başlattık. Belli seçkin sektörde önde gelen firmalarla beraber bir çekirdek kadromuz vardı. Bu kadroyla yola çıktık. 5 sene bir çalışma yaptık. Burada sadece sektörün temsilcileri değil, bu dediğim çekirdek kadro değil, Kadir Has Üniversitesi, yanılmıyorsam o zamanların dekan yardımcısı olan Ömer Hoca var. Ömer Hoca ile beraber biz bu yola çıktık. Kendisi de bizim çalışmamızda bizi bilimsel olarak temsil ediyordu. Bu çalışmada çok fazla desteği ve emeği de vardır. Tabii biz bu yönetmelikte maddeleri oluştururken sadece hani ihtiyaçlara göre değil, global anlamda Avrupa standartlarına uyabilmek için yurt dışındaki yönetmelikleri de inceleyerek, oradaki maddeleri de gözden geçirerek entegre ettik. Almanya, Hollanda, Fransa, oradaki yönetmelikler nedir, neler uygulanıyor, oradaki ağır taşımacılar hangi kanunlara uygulanıyor sahipler, onlara baktık. Bir yönetmelik oluşturduk tabii ki. Burada muhatap otoritelere diyelim, karayollarına, bizim bu çalışmamızın tarafsız olduğunu, işte maddelerin nereden alındığını, bu yönetmeliğin nasıl oluşturulduğunu göstermek için de bir gezi de düzenledik hatta.
Objektif de olduğunu, evet.
Bir heyet oluşturuldu. Bu Avrupa'ya, Almanya'da karayollarına, Almanya'nın karayollarına gittik.
Nereye, Avrupa'ya mı gittiniz?
Oradaki en üst makamdaki yönetici bizi çok güzel ağırladı. Hatta oradan tercüman da eşliğinde bizimle gelen karayollarındaki heyette soruları varsa karşılıklı soru cevap Avrupa'daki uygulamaları da tek tek anlattılar.
Akabinde Hollanda'ya geçtik. Aynı şekilde Hollanda'daki karayolu RDW olarak. Orada da aynı şekilde güzelce oradaki standartları anlattık.
Çok iyi. Evet, yaratıcı güzel bir program olmuş.
Ya bu amaç şuydu, bakın biz sektör olarak bir çalışma yapıyoruz ama bu tarafsız, bu hani bizim eksik demeyelim de hani güncellenmesi gereken durumları nereden aldığımızı, nerelere başvurduğumuzu, hangi bilgileri, hangi maddeleri uluslararası kendi yönetmeliğimizi oluşturup onlara sunduğumuzu göstermek amaçlıydı. Bu uzun bir süreçti. Tabii ki gezimizden sonra da bir Ankara yönetmeliği tamamladıktan sonra Ankara ziyaretlerimiz başlamıştı. Ama baktık ki biz sektör olarak devamlı randevu alıyoruz, gidiyoruz. Bunun doğru olmadığını düşünerekten zaten ihtiyaç da vardı. Sektörümüzün bir derneği yoktu. Biz de AND'yi, Ağır Nakliyeciler Derneği'ni kurduk. Bu yönetmeliği devamında otoritelerle görüşebilecek bir sivil toplum kuruluşu tarafından, bir dernek tarafından görüşmenin devam etmesini uygun gördük. Ve derneğimizi 2016'da kurduk. Yönetmeliğimiz en büyük çalışmamız tabii ki bu sene tamamlanıyor. Bu sene kanun maddesi olarak meclisten geçecek. Hatta şu anda geçti diyebilirim.
Ağırlıklı sizin yaptığınız katkıyla oluşmuş bir yönetmelik mi bu o zaman?
Efendim?
Sizin derneğin katkısıyla oluşmuş bir yönetmelik değil mi? Öyle anlıyorum.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Ya burada bir sadece dernek kurulduktan sonra işte neredeyse 10. yılımıza erişeceğiz bu sene.
Evet.
Ama ondan önce de bir 5 sene, 15 senede bizim çalıştığımız bir konu ve bu büyük bir başarı.
Konu.
Hatta ilk Ankara ziyaretimizde o zamanın müsteşarı hatırlayamadım. Çünkü süreçte çok başbakan değiştirdik, çok bakanlar değişti.
Değişmeyenler oldu.
Bizi kabul etti. İsmini hatırlayamadım şimdi ama kabul etmişti. Hatta şöyle biz tabii bütün herkese bir kopya hazırladık önlerine sunmak için vesaire. Bize şunu demiş, hiç unutmam. Ya ben bu sizi kabul ettim buraya ama yönetmelik değil de ilk defa Türkiye tarihinde bir sektör yönetmelik hazırlıyor ve devlete sunuyor. Bunlar kimdir bunlar merak ettiğim için sizi kabul ettim diyor.
Gerçekten çok... Ha, o açıdan size randevu vermiş, evet.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Çok güzel.
O da çok hiç unutmadığımız bir anımızdır.
Yönetmeliğin ana çerçevesinden biraz bilgi verebilir misiniz? Neyi yani kamuoyunun ve sizin sektörün bilmesi açısından.
Burada tabii ya şöyle söyleyeyim, bizim hazırladığımız çok geniş bir maddelerden oluşan yönetmelikti. Lakin bu süreç içerisinde çoğu madde çıkarıldı. Ama ana hedeflerimize inşallah bu sene ulaşacağız. Burada bizim taşımalarımızda taşıma yaparken yol izin belgesine başvurmamız gerekiyor karayollarında. Özel yol izin belgesi başvurusu yapıyorsunuz. Taşıyacağınız yükün özellikleri, kullanacağınız ekipman ve güzergahı beyan ediyorsunuz. Onlar da size akabinde izin veriyor. Bir yol izin belgesi.
O izin belgeden olmadan yola çıkamıyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle yasak.
Bu izin belgelerinin süreleri, şimdi normalde tek seferlik belge alabiliyorsunuz. Biz burada kategoriye böldük. 3 kategori olarak yol izin belgelerini oluşturduk. Burada işte yol izin, uzun süreli yol izin belgesi, yüke göre alınabilen yol izin belgesi olarak farklı yol izin belgeleri kategori oluşturduk. Bu bizim için bir avantaj. Burada 6 aylık uzun süreli yol izin belgesi alabileceksiniz. Aynı güzergah ve aynı ölçülerdeki yük için. Bu firmalar için çok
Bürokrasiyi ortadan kaldırıyor önemli oranda bürokrasi, evet.
tabii ki ya bir de devamlı her yük için bunu istemeyeceksiniz. Firmaların bayağı bir yükünü hafifletecek bu. İnşallah bu sene geçecek. Geçti de kanun olarak sadece paket olduğu için, paket kanunu olduğu için burada bazı diğer maddeler var. Meclisten onların geçmesi bekleniyor. Onlar da geçtikten sonra inşallah bize tanınacak.
Sizin sektörün, lojistik sektörün içindeki büyüklüğü içindeki yeri nedir? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Pardon?
Ağır yük nakliyecileri sizin sektörde nasıl bir yer alıyor? Lojistik anlamda söylüyorum. Konumu, çünkü evet.
AND olarak mı?
AND olarak.
Biz bütün üyelerimize
Ağır lojistik çünkü sizin sonuçta bir yerde baktığınızda.
sadece tabii ağır da var, sadece taşmalı da var.
Evet.
Şimdi bünyemizdeki üyelerimizin bazıları ağır nakliye yapıyor. Diğerleri, bazıları sadece taşmalı yapıyor. Ağır değil ama taşmalı yüklerle yapıyor.
Evet. Geniş yükler.
Biz onlar için ne ifade ediyoruz? Biz tabii ki bütün üyelerimizi bir çatı altında toplayarak yani tabiri caizse bir daha şeffaf bir ortam oluşturarak daha samimi bir aile yapısı oluşturmaya çalışıyoruz.
Aile yapısı gibi, evet.
Sorunları, dertleri olduğu zaman her zaman bize ulaşabilirler tabii ki. Ulaşıyorlar da. Çözüm odaklı onlara destek olmaya çalışıyoruz her konuda. Yapabileceğimiz, elimizden ne gelirse yapmaya hazırız, yapıyoruz da. Tabii ki her zaman herkesi mutlu edemezsiniz. Ama bizim amacımız burada bu sektörün yükünü biraz hafifletmek, işlerini kolaylaştırmak ve geri kalmış diyebileceğimiz standartları biraz daha güncellemek. Amacımız bu. Tabii biz şu anda 10 senelik bir derneğiz. Lakin daha hani gelişmeye devam eden bir derneğiz. Çok köklü bir dernek değiliz. Üyelerimizin desteğiyle, üyelerimizin de bizim arkamızda durduğu sürece daha da güçleneceğiz. Sözümüz daha etkili olacak.
Bu vesileyle de ne olacak? Bunun sayesinde ne olacak? Daha kolay onların taleplerine karşı çözümler ulaşabileceğiz.
Ulaşabileceksiniz, evet. Yani sonuçta bir sivil toplum hareketi olarak tabii üyelerinizin hem bireysel hem de sektör anlamda çıkarlarını temsil ediyorsunuz tabii sonuçta.
Kesinlikle.
Yasal çerçevenin sektörü büyütecek şekilde gelişmesine sağ.
Kesinlikle. Sadece tabii herkesin isteği, talebini cevap vermek değil amaç.
Evet.
Burada sektörün kalitesini arttırmak amaç. Yanlış yapan varsa da ona doğru şekilde yapmayı önermek. Yani doğru bir şekilde, legal bir şekilde herkesi kurallara göre bu sektörde çalışmasını hafifletip kolaylaştırmak amacımız zaten.
Evet, yapılan işin muhteviyatı açısından birkaç şey söyleyebilir misiniz? Hem ağır yükler nelerdir ve taşımalı yükler dediniz. Bunları biraz örneklendirebilir misiniz Gökhan Bey?
Yüklerden örnek vermek gerekirse işte ağır yük dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen hani yüklerden biri trafolar. Bu ülkemizde 3 fabrikamız var. Astor Ankara'da, Balıkesir Best Trafo Balıkesir'de, GE General Electric Gebze'de. Bunlar trafo üretici. Bunlar genelde ağır tonajlı, hafifleri de var. 100 ton altında 60 tonluk trafo da üretiyor ama 100, 200, 300 hatta 400 tonluk trafolar da üretiyorlar. Bunları da tabii ki çok seçkin ve kaliteli firmalarımız var.
Bunlar tek parça mı taşınıyor yoksa?
Tek parça, tek parça tabii.
Yani 300 tonu tek parça taşıyan araçlarımız var.
Var. Biz de tabii ki şöyle söyleyeyim, bu sektör zorlu bir sektör aslına bakarsanız.
İşte o açıdan evet sordum. <laughs>
Yani ekonomik açıdan da zorlu. Üretimler, yükün şöyle söyleyeyim, kargoların üretim şekline göre de sizin ileriye dönük yatırımlarınızı yapmanız gerekiyor. Ona göre ekipman parkınızı güncel tutmanız gerekiyor. Burada yatırımlardan bahsettiğimiz zaman ya minimum 300 bin eurolardan 500 bin hatta 1 milyon, 2 milyon eurolara kadar çıkabilen ekipmanlar var. Bunlara gerçekten firmalarımız büyük yatırımlar yapıyor. Türkiye'deki ağır nakliye ya exceptional transport sektöründeki ekipman parkı Avrupa'ya nazaran gittikçe, gün geçtikçe de güncelliyor. Yani aynı seviyeye geçtik bile diyebilirim. Aynı kulvarda koşuyoruz yani diyebilirim yani.
Aynı kulvardasınız, evet.
Yani bu gün geçtikçe gelişiyor. Biraz daha uygulamalarda ve bilgi açısından paylaşımların artmasını istiyoruz. Derneğimiz de bu konuda destek verecek ilerleyen süreçlerde, ilerleyen yıllarda. Eğitime biraz daha ağırlık vermek istiyoruz. Bilgi paylaşımı olsun. Buna daha ağırlık vermek istiyoruz. Gerekirse Avrupa'daki bazı oturmuş uygulamaları biraz daha hani burada da uygulanıyor ama tabiri caizse kitabına göre nasıl uygulandığını dernek aracılığıyla üyelerimizle de paylaşmak istiyoruz tabii onlarla.
Tabii bu araçların Taşınması kadar yüklenmesi de bir süreç tahmin ettiğim kadarıyla.
Kesinlikle.
Orada da iş ortaklarınız var değil mi yükleme aşamasında?
Bazı firmaların kendi bünyelerinde yükleme kapasiteleri var, vinç departmanları var.
Evet.
Bazı firmaların yok. Dediğiniz gibi olmayanlar vinç hizmeti veren, yükleme hizmeti veren firmalardan destek alıyorlar.
Destek alıyor.
Aramızda şöyle söyleyeyim, bu sektörde firmalar aralarında çok paslaşıyorlar. Çok işbirliği yapıyorlar.
Tahmin ediyorum, evet.
Bir de çok aşırı nasıl desek, çok detaylı bir bilgi gerektiren bir sektör. Burada gerçekten sadece ağır nakliye deniyor ama burada bir mühendislik çalışması var.
Yük mühendisliği kavramı burası için de geçerli, evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu hem taşımada da geçerli hem kaldırmada da geçerli vinç hizmetlerinde.
Çünkü evet, ben şimdi gözümde canlandırmaya çalışıyorum da böyle bir ağır yükün taşınmasının hem araç kalitesi ve boyutları konusunda hem de bu yolda kat edeceği yolculuğun da şeyini düşünüyorsunuz.
Tabii.
Hiç kolay bir yolculuk değil bu. Ne otobüs yolculuğuna ne tren yolculuğuna hiçbir şeye benzemez değil mi?
Benzeme.
Öyle tahmin ediyorum.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Burada tabii az önce bahsettiğim gibi röportaj başlamadan önce bu sadece A'dan B'ye giden bir nakliye değil. Burada gerçekten çok fazla değişkenlikler var.
Değişken var.
Güzergahta değişkenlik olabilir. Hava şartları sizi etkileyebilir. Bir de Türkiye'de çok fazla üst yapı durumları oluyor. Burada güzergahı, yani taşımayı yapmadan önce bazı taşımalarda güzergahı önceden etüt yapıyorsunuz.
<laughs> Bütün güzergahı bilmeniz gerekiyor değil mi?
Öncesinde etüt yapılıyor. Yol güzergahı etütü yapılır. Gerekirse köprü tahkik raporları yapılır. Üzerinden geçeceğiniz köprülerin donanımı ve dayanıklılığını ölçmeniz gerekiyor. Yıpranma payını göz önünde bulundurarak bunları hesaplamanız gerekiyor. <laughs> Bunları karayollarına sunuyorsunuz. Ondan sonra bir özel yol izin belgesi veriyorlar size. Tabii biz nakliye diyoruz, aklımıza hemen yükledim, B'ye taşıdım gibi geliyor ama çok fazla çalışma ve bilgi gerektiren bir sektör.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle ben eğer ki özellikle tonajlı yüklerde mühendislik desteği almanız gerekiyor. Çoğu firmamız Türkiye'de ağır tonajlı, yani 100 tonun 150 tonun üzerinde taşıma yapan firmalarımızda zaten in-house çalışan mühendisler oluyor.
Mühendisler olmak zorunda, evet, evet.
Aynen.
Peki sürücü konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz?
Tabii ki. Yani bu
Çok özel sürücü gerekiyor bunun içinde.
kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, eğitim nakliye veyahut da tır şoförü tabiri, Türkiye'de tır şoförü derler ama ağır nakliye çok farklı. Burada gerçekten deneyim sahibi olması gerekiyor. Standart bir Tır taşıması yapan şoför hemen direkt ağır nakliye geçemez. O yüzden bu konuda tabii ki iyi şoförlerimiz var ama sayısı çok fazla değil.
Çok fazla
Bu konuda da aslında hem pratik eğitim verilmesini faydalı olacağını düşünüyorum. Hem teorik olarak tabii ki ama pratikte tabii bunun eğitiminin bir şekilde sektöre verilmesinin çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Yani ilerleyen süreçlerde bu da gündemimizde nasıl çalışırız, destek verecek kurumlarımız var inşallah. Onlarla beraber bu konuda da hani mevcut çalışan şoförler de olsa gelip eğitim alabileceği bir organizasyon, bir kurum yapılması gerektiğini düşünüyorum.
ihtiyaç var diyorsunuz. Evet, haklısınız.
İhtiyaç var kesinlikle.
Son sorumu şöyle özetleyelim. Yani bu işe girmek için biraz çılgın olmak gerekiyor herhalde. Çünkü çok hani tırnak içinde akıl kârı görünmüyor. Yani bu işe yatırım yapmak, bu işte bulunmak çok ağır bir iş çünkü hakikaten. Bunun arkasındaki motivasyon nedir bu işe girmiş olmanın? Bunu sorayım size son olarak.
Bu tabii ki biraz zor bir soru. Çünkü neden? Kişiden kişiye bu motivasyon değişebilir. Bazıları hırs yapar girer, bazıları çok hoşuna gider, der ki ben bu sektöre aşığım der, girmek istiyorum der. Ya da çok fazla parası vardır. Dediğim gibi bu konuda çok fazla yatırım yapmanız gerekiyor.
Evet.
Bizim çekicilerimiz de standart değil. Bunlar da yani sadece ekipman dediğimiz zaman dorse aklınız gitmesin.
Evet. Sıradan çekici değil, evet.
Onu çeken ekipmanın da özel olması gerekiyor. Güçlendirilmiş şaseye sahip, güçlü motorlar, işte çekiş gücüne sahip olması gerekiyor. O yüzden bu sektöre girmek kolay gibi gözükse de girdikten sonra
Hiç kolay görünmüyor bence Gökhan Bey.
yani çoğu firma standarttan, hani standart taşımalarından low bed veya işte taşmalı yüke geçiyor. Geçişleri çok oluyor. Yani sektör genişlesin, çoğalsın bundan yanız ama bu işi yaparken uygulamalarda doğru bilgiyi edinerek, biraz eğitimini alarak girmek bence daha faydalı. Hani ben tabiri caizse derler, ben kamyoncuyum yaparım olayı değil de bunu hani doğru bir şekilde bilgisini öğrenerek o şekilde nesilden nesile doğru bilginin aktarılması bence daha faydalı olur, daha doğru olur diye düşünüyorum ben.
Sizce sakıncası yok. Kişisel motivasyonunuzu bari söyleyin de bu işte olmanın.
Ben şöyle söyleyeyim, benim background'umda bütün lojistik ve transport modüllerini ben yapmıştım. Bir bende işte exceptional yoktu.
Evet.
Dedim ben bunu da yapacağım dedim. Bir de değişken, çok değişken, standart değil. Devamlı bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Devamlı bir problemle karşılaşıyorsunuz ve bunu çözmeniz gerekiyor. Bu da sizin için bir Bir zorluk oluyor, bir puzzle gibi oluyor. Bunu çözmek, buna bir sonuç getirebilmek ve bunu çok riskli aslında ama bunu bütün riskleri göz önüne alınarak, analizlerini yaparak bunu sonuçta böyle sağlıklı bir şekilde başarıya ulaştırmak, tamamlamak çok büyük bir haz veriyor. Yani her seferinde de değişken olduğu için siz de hani taze kalıyorsunuz, doğru diye sözcük olur mu? Yani her seferinde farklı farklı zorluklarla karşılaşmak beni motive ediyor. Bu konuda
Evet, bu ancak deneysel olarak elde edilebilecek bilgiler zannediyorum.
kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü kağıt üzerinde veya ofis ortamında bazen riskleri analiz etmek kolay olmayabilir hakikaten.
Dediğiniz gibi kağıt üzerinde kesinlikle ya riskleri kağıt üzerinde analiz edebilirsiniz ama tabii ki gidip yerini de veya güzergahı da veyahut da indirileceği veya yükleneceği yeri de gidip incelemeniz gerekiyor. Orada nelerle karşılaşacağınızı ancak yerinde incelerseniz görüyorsunuz. Çözümü de orada yerinde ancak düşünüp sonrasında kağıt üzerine dökerek tabii ilerleyebiliyorsunuz. Ama ben bu sektörün veya da burada bu sektörde çalışan kişilerin yani kesinlikle hani okul veya da teorik eğitimle bunu yapabileceklerini düşünmüyorum. Burada kesinlikle pratik eğitimle beraber
Teorik ve pratiğin ideal bir karmaş olması gerekiyor, evet.
kesinlikle. Yani benim düşüncem, eğer ki bu konuda deseniz ki sektörde bir eğitim kurumu kursanız nasıl yapardınız? Bir gün teori, 4 gün pratiğe gitmelerini söylerdim. Yani hani 2 sene sürse de bir sene bir eğitim vereceksiniz mesela. Kesinlikle 4 gün bir yerde, hani staj diyebiliriz bunu. 4 gün bir yerde gidip sabit çalışacak. Bir gün haftada bir gün gelip teorini alacak. Anca o zaman bence verimli ve doğru personel yetiştirirsiniz.
Evet, bu mesajı vermeden olmayacak herhalde. Ben bir kez daha tekrar edeyim. Ağır nakliyeciler olmasa ne olurdu diye sorayım.
Sanayimiz büyük bir darbe yerdi. Şöyle söyleyeyim, bizim yaptığımız taşımalarda, örnek vereyim, ithalat taşımalarında aslında biz ihracata destek veriyoruz. Bizim ithalatta taşıdığımız bir makine, herhangi bir ürün, Türkiye'ye girdikten sonra kurulan fabrikada ihracata destek veriyor.
Evet, bir birim ithalat, 100 birim ihracat gibi olabilir diyorsunuz, evet.
Doğru, doğru bir bakış açısı, evet.
Diğer ağır yük kısmıyla ne dersiniz? Eğer sizin sektör olmasa bu ağır yükleri kim taşıyacaktı?
Tabii o da var. O da ayrı bir bakış açısı.
<laughs> Evet, o da ayrı bir konu.
Ama baktığınız zaman bizim gerçekten yani ithal ağır yükü taşıyoruz ama katkı çok fazla.
Gerçekten ağır yük taşıyorsunuz.
Yani Türkiye ekonomisine bizim bir taşımamız dediğiniz gibi akabinde kurulduktan sonra belki yüzlerce taşımaya destek vermiş oluyor.
Evet, yüzlerce doğru. Yani 1'e 100 gibi böyle bir denklem kurulabilir.
Doğru, doğru, doğru.
Gökhan Bey, logitrans bildiğiniz gibi Avrasya'nın ve Türkiye'de şu anda giderek popülaritesi zirveye çıkan bir fuar konumunda.
Evet.
Siz de tabii geçmişten bugüne deneyimlere sahipsiniz, gözlemleriniz de var. Bu gözlemlerinizi hem geçmişten bugüne hem de bu yılki fuar kapsamında lütfen kameraya bakarak neler söylemek istersiniz?
Ya bu seneki katılım da geçen seneki gibi verimli. AND olarak biz de bütün üyelerimizi buraya davet ettik. Kendi çatı altımızda, standımız altında da yine üyelerimize hizmet vererek birkaç stand açtık. Yani bu sene geçen seneden bize göre biraz daha verimli, iyi geçiyor. Firma katılımın sayısının geçen seneye nazaran daha yoğun olduğunu düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sene daha da verimli olacak. Katılımın daha da artmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim.
Bizim adımıza çok ağır yükler taşıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim. Bizi ağırladınız.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yine görüşürüz.